Bugün 7. günüm. Akyaka'dan Köyceğiz'e geçeceğim. Ardından Fethiye'ye geçmeyi planlıyorum. Şöyle manzaraya
Bravo bu adama vallahi. Hayır, çek. Bravo bu adama vallahi dedim.
Merhaba, Köyceğiz ilçesi hakkında tarihi, coğrafi zenginlikleri ile ilgili size bilgiler aktaracağım. Köyceğiz ilçesi Akdeniz ile Ege bölgelerinin birleştiği yerde, Muğla-Fethiye Karayolu'nun 60. kilometresinde, zengin doğal güzellikleri ve narenciye bahçeleri içinde sakin bir turistik beldedir. İlçe adını aldığı Köyceğiz Gölü'nün kuzeyinde kurulu olup 1758 kilometre kare yüz ölçümündedir. İlçe tarihçi Herodot ve coğrafyacı Strabon ile şair Homeros'a göre M.Ö. 3000 yıllarında Karlar ve Legekler tarafından iskan edilmiştir. Çevrede bu devirlere ait bulunan şehir kalıntıları, kaleler, su kemerleri, ziyari teraslar ve çok sayıda kaya mezarı bunu kanıtlamaktadır. Köyceğiz Gölü'nün sahille birleştiği bölgede kurulan Kaunos şehri, Kainum'un önemli limanlarından ve ticaret merkezlerinden birini oluşturur. Kaunos daha sonra İskender'in hakimiyetine geçmiştir. Menteşoğulları bölgenin fethini Selçuklu Sultanı II. Mesud adına 1291 yılında yaparak Bizans'ın elinden almışlardır. İlçe Hurşit Paşa zamanında yüksek kum köyü olan yere nakledilerek bugünkü ilçe merkezini oluşturmuştur. Köyceğiz İstiklal Savaşı'nda düşman saldırısına uğramış olup 1919 yılında Tahir Ağazade, Müftü Mehmet Zeki Efendi, Osman Ağa ile Hacı Osman Efendi ve Tevfik Beylerin öncülüğü ile Kuvayi Milliye Teşkilatı kurularak yurt savunmasına katılmışlardır. İlçe nüfusunun %85'i köyde yaşamakta olup geçimini tarım, hayvancılık, ormancılık, turizm ile sağlamaktadır. İlçenin en büyük gelir kaynağı tarımdır.
İlçede polikültür tarım yapılmakta olup iklim ve coğrafi yapı birçok ürünün yetişmesine elverişlidir. İlçenin diğer bir geçim kaynağı gezginci arıcılık, Köyceğiz Gölü ve Akdeniz'e bağlayan Dalyan Boğazı'nda kefal balığı üretimi de yapılmaktadır. Beyobası beldesinde alabalık tesisleri kurulu olup üretimini sürdürmektedir. İlçede 3 adet narenciye yıkama, mumlama, standartizasyon ve paketleme fabrikası kurulu olup ihracatlar buradan yapılmaktadır. Ayrıca ilçenin adını taşıyan Köyceğiz köyünde tarım aletleri ve makineleri üreten bir fabrikada bulunmaktadır. İlçenin Sultaniye köyünde mevcut olan sıcak, soğuk termal kaplıcaları sağlık turizm bakımından önemli bir merkez teşkil etmektedir. Diğer taraftan Yaylaköy ve kuzeyindeki Gökçeova, safari turizmi ile ilgili görmektedir. Çandır Köyü Horozlar mevkiinde çamur banyoları ve tesisleri bulunmaktadır. İlçenin Akdeniz kıyısında bulunan Şirin Köyü, Ekincik Uzun Plajı, Nefis Koyu ve yat limanlarıyla su sörfü, su kayağı ve yüzme için elverişli yerlerden biridir. Köyceğiz Gölü, Dalyan Kanalı, Kaplıca ve çamur banyoları 10 kilometre uzaklıktaki 800 metre rakımlı Ağla Yaylası, Şelale, Yuvarlakçay görülmeye değer yerlerdir. Dalaman Çayı rafting ve trekking için önemlidir. Ağla Yaylası için yayla turizmi çalışmaları sürdürülmekte olup ayrıca göl çevresinde Köyceğiz Dalyan arasında bisiklet parkuru için altyapı çalışmaları yapılmaktadır. Köyceğiz çevresinin toplam konaklama kapasitesi 521 oda ve 1135 yataktır. Köyceğiz Gölü'nün batısında Ölemez Dağı, doğusunda Sultaniye Köyü sınırları içinde kıyı boyunca çok sayıda termal kaynaklar vardır. Turizm ve Sağlık Bakanlığı'nca uzmanlara yaptırılan araştırma ve incelemeler sonucunda çok sayıda ılıca, kaplıca ve içme kaynakları tespit edilmiştir. Bu termal kaynakların en önemlileri ve sağlık amaçlı olarak işletilenleri Hasan Çavuş Ilıcası ve Korkar Girme denilen kaplıcalardır. Sultaniye kaplıcalarının tarihi çok eskilere dayanmaktadır. Milattan önceki yüzyıllardan itibaren bir şifa yurdu olarak işletilmiştir. Roma, Bizans, Osmanlı ve Selçuklu döneminde halkın hizmetine sunulmuştur. Köyceğiz turunun ardından karnımız acıktı ve öğle arası için Mutlu Kardeşler lokantasına uğrayarak karnımızı doyurduk ve tekrar yolumuza devam ettik.